Her birisi bir eğrilikten kopup gelmiş. Menkıbe yazarları derler ki, Fuzeyl günümüzdeki Rambolara meydan okutturacak kadar güçlü, kuvvetli, ordular bozan bir insandı. Devlet kervanlarını soyardı. Ama Kur'an da okurdu. Allah'a da inancı vardı ama günümüzde pek çoğunun inancı olduğu gibi bir inançtı. Henüz kalbe inmemiş. İman marifet ufkunu tutmamış. Marifet muhabbet şeklinde bir bulut halinde onun ruhunu sarmamıştı. Onun için bir gün bir yerden geçiyordu. Çalımlı çalımlı geçiyordu. Kulağına ihlasla Kur'an okuyan bir hafızın dudaklarından şu ayet geldi. Elem ye'ni lillezîne âmenû en tehşa'a kulûbuhum li zikrillah. Allah'ı anmadan ötürü kalplerinizin haşyet duyacağı an henüz gelmedi mi diyordu. Bu sanki kendisine okunmuştu. Zaten Kur'an'dan gerçekten istifade edecek insanlar kendisini ama her meselede ona muhatap kabul eden insanlardır. Fuzeyl sanki bu ayeti ilk defa duyuyordu. İlk defa duyuyor gibiydi ve cevap veriyordu. Ana Rabbi, ana Rabbi diyordu. Geldi evet ya Rabbi diyordu. Tam şimdi zamanıdır diyordu. Seni anacak ve içim haşyetle ürperecektir geldi diyordu. Ve o anda dönmeye karar veriyordu. Bir ayet ruhuna girince Sultanı kainat ruhunda tecelli ediyordu. Ve bir değişmenin iliklerinde cereyan ettiğini duyuyor, hissediyordu. Bir değişme başlamıştı. O gece bir mağaraya sığınıyor. Bakıyor ki orada ticaretçiler, kervancılar tahassün etmişler. Uzaktan bir kayanın arkasından onları dinliyor. Bu gece burada bu kayaların arasında sabahlayalım. Eğer gece çıkarsak bir yerde Fuzeyl önümüzü keser soyar bizi diyorlardı. Korku salmıştı çevreye. Ürperdi, ağlamaya başladı. Demek ben insanların içine böyle haşret salmışım. Ey içime haşret salan Allah! Demek ki ben insanların içine böyle haşret salmışım. Ve orada karar veriyor. Kabe'ye gidip öyle bir tövbe yapayım ki, tövbe onun çok donunda kalsın, öyle bir tövbe yapayım. Fakat ayakları bir türlü gitmiyor. Acaba beni de kabul ederler mi? Acaba bana da evet sen de gelebilirsin derler mi? Bugüne kadar ettiğim şeylerden sonra. Ve Kabe'ye bu korkuyla, bu haşyetle gider.
Oraya kadar namazı, Allah'ı anması, ibadeti, içinde ayrı haşyet petekleri, saygı petekleri meydana getirmişti. İyice salkımları ağır basan bir üzüm dalı haline gelmiş, bükülmüş, kaddi bükülmüş, iki büklüm olmuştur. Allah ve kader yoluna su serpince öyle olacaktır ya, o ayet esip kulağına gelmeseydi, orada onun korkusundan dehşetle titreyen insanlar, onun korkusundan bahsetmeselerdi, Fuzeyl bu hale gelemezdi. Kader yoluna su serpecektir. Bizim hepimizin yoluna da kader öyle su serpti. Bir yerde Tahdis-i Nimet faslında, babında demiştim ki, kader yolunuza su serpti. Fuzeyl'in yoluna su serpen kader, Rabia Adviye'nin yoluna su serpen kader bir söz. Menkıbe yazarı diyor ki, gençleri eğlendiriyordu. Hasan Basri parmağıyla işaret etti, yanıma gelsene dedi. Gelince bu güzel edası endamıyla güzel kadın, koca imamın yanına gelince ona şöyle dedi, bak dedi, Allah sana vermedi hiçbir şey bırakmamış. Öyle bir endam, öyle bir güzellik. Allah'ın bu nimetlerine karşı böyle mi mukabele etmek gerekliydi? İşte bu söz o büyük kadına yetmişti. O kadar yetmişti ki aşkı dillere destandır. Of edince etrafta adeta hayali ve dasitani emrah havası uyanırdı. Adeta alevler belirirdi. Adeta etrafta yangınlar çıkardı. O kadar ki o dönemde tabi'in onun ateşinden, o ateşli sözlerinden korkarlardı, ürperirlerdi. Karşısına çıkmadan tir tir titrerlerdi. Bir söz yetmişti. Kaderin yoluna su serpmesi onu ulaştırmıştı. Ve Fuzeyl bu korkuyla Kabe'ye yaklaşıyor. Olacak ya, Kabe'nin içinde hafız sesini yükseltmiş Kur'an okuyor. Bu mehter gibi yürüyor. Bir adım ileri, iki adım geri, iki adım ileri, bir adım geri, mehter gibi yürüyor. Ya bana git derlerse, ne işim var derlerse, koca sultanım bilmemesi düşünülemez ama demek ki o anda aklına gelmiyordu. Demek ki o anda duyamıyordu onu. Yedi kat semanın ötesinden Allah şöyle diyordu. Ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytu festehduni ehdikum. Ey kullarım, hepiniz sapıklık içindesiniz. Benim hidayet ettiğim müstesna, hidayeti benden isteyin, hidayet edeyim diyordu. Ya ibadi, kullukum takta'une bil-leyli ve'n-nehar ve ana ağfiru zunube cemi'a festagfiruni ağfir lekum. Subhanakallahumma inni estağfiruke ve etûbü ileyk.
Subhanakallahümme inni estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhanakallahümme inni estağfiruke ve etûbü ileyk. Evet, duyamamıştı bunu. Ey kullarım, siz gece gündüz durmadan hata ediyorsunuz. Ben size bütün günahları mağfiret etme sözünü veriyorum. Mağfiret dileyin, sizi affedeyim. İhtimal ki sultanım bunu düşünememişti. Onun için bir adım ileri, bir adım geri, bir adım ileri, bir adım geri oraya kadar gelmişti. Fakat Kabe'nin ortasından semalara doğru yükselen ses onu cezbetmiş. İlel merkez bir güçle, adeta korkunç bir vakum halinde onu hemen bağrına çekmiş. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah innallâhe yaghfiru zunube cemi'a. Ben de ümitleniyorum ya Rabbi. Bana da olur mu bu bilemiyorum. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey hayatlarını israf eden, çeşit çeşit günahlara giren, fıtratlarını bozan, mahiyetlerini dejenere eden insanlar, benim kullarım, benim kullarım diyor. Kapıyı daha açarken benim kullarım diyor. Dediği diyeceği şeyi demeden benim kullarım diyor. Ümitlerinizi ve recalarınızı şahlandırıyor. Yesinize bir darbe vuruyor. Başkaları kendi kölelerini terk edip sağda solda ezdirmediğine göre, onun kendi kullarını, boynu tasmallarını sağda solda ezdirmesi, günahların altında mahvettirmesi düşünülemez. Onun için daha başlarken içlerimize ümit ve reca esintiler serpiyor, estiriyor. Kul ya ibadiyellezine esrafu, hayatlarını israf ettiler, suistimalata girdiler, çeşit çeşit günahlara daldı çıktılar. Ama buna rağmen la taknatu min rahmetillah, benim rahmetimden ümidinizi kesmeyiniz. İnnallâhe yagfiru zunûbe cemî'â. İnnehu huvel gafurur rahim. O bütün günahları yarlıgar affeder. Zira o yegane gafur ve yegane rahimdir. İşte bununla öyle kanatlanıyor, öyle çekiliyor, öyle aradığı aleme eriyor ki, eriyor ki, hakkını yediğine inandığı Yahudi, hakkımı sana bir şartla affederim diyor.
Bağdat'ın girişinde kumdan bir tepe yaparsan, yaparsan, eski arkadaşlarından biri bir gün sepetle Bağdat'ın önüne sırtında kum taşıdığını görüyor Fuzeyl'in. Sultanım bu ne hal diyor böyle. Hakkımı helal etmem dedi, bu şartla dedi. Hakkını helal edeceği ana kadar bunu yapacağım diyor.